Heyecan verici bir video için hazır mısınız? Bugün sizlere sıra dışı bir deneyim sunacağım. İzlerken büyülenecek, düşünecek ve belki de kendi hayatınıza dair yeni bir bakış açısı kazanacaksınız. Şimdi bu muhteşem deneyime birlikte başlayalım.
Arkadaşıma söyleyin, hakkımı helal ettim. Çanakkale Savaşı'nda yaralanan bir asker hastaneye getirilir. Yarası oldukça ağırdır, zor nefes alıp vermektedir. Alçalıp yükselen göğsünü biraz daha tutabilmek için komutanın elbisesine yapışır. Nefes alıp vermesi oldukça zorlaşır ama tane tane kelimeler dökülür dudaklarından. Ölme ihtimalim çok fazla. Ben bir pusula yazdım. Arkadaşıma ulaştırın. Tekrar derin nefes alıp defalarca yutkunur. Ben, ben köylüm Lapsekili İbrahim Onbaşı'ndan bir mecit borç aldıydım. Kendisini göremedim. Belki ölürüm. Ölürsem söyleyin hakkını helal etsin. Sen merak etme evladım der komutanı, kanıyla kırmızıya boyanmış alnını eliyle okşar. Ve az sonra komutanın kollarında şehit olur ve son sözü de söyleyin hakkını helal etsin olur. Aradan fazla zaman geçmez. Oraya sürekli yaralılar getirilir. Bunlardan çoğu daha sargı yerine ulaştırılmadan şehit düşer. Şehitlerin üzerinden çıkan eşyalar, künyeler komutana ulaştırılır. İşte yine bir künye ve yine bir pusula. Komutan gözyaşlarını silmeye daha fırsat bulamamıştır. Pusulayı açar, hıçkırarak okur ve olduğu yere yığılır kalır. Ellerini yüzüne kapatır. Ne titremesine ne de gözyaşlarına engel olamaz. Ben Beybaş köyünden arkadaşım Halil'e bir mecit borç verdiydim. Kendisi beni göremedi. Biraz sonra taarruza kalkacağız. Belki ben dönemem. Arkadaşıma söyleyin ben hakkımı helal ettim.
Sevgili izleyicilerimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Destekleriniz için teşekkürler.